Evet, Kervancı İnşaat tarafından Çorlu'ya kazandırılan Necati Perihan Kervancı Ortaokulu'ndayız. 2023-2024 eğitim öğretim yılına 30 derslik ve 1210 öğrencisiyle başladı. Bu okulun Çorlu'ya kazandırılmasında büyük emekleri var. Kervancı İnşaat adına Aydın Kervancı yanımızda. Aydın Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de okulumuza hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir okul yapmışsınız.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çorlu'muzun böyle bir okula ihtiyacı vardı. Biz de bu vesileyle Çorlu'ya bir okul kazandırdık.
Aslında bir güzel tarafı da bu okulun yaklaşık 3 okulda ikili eğitimi de tekli eğitime indirmiş oldu. Diğer okuldaki öğrenciler buraya kayarak bu bağlamda da Kervancı İnşaat adına sizi tebrik ediyorum. Biraz Kervancı İnşaat'la ilgili bilgi aktaralım takipçilerimize.
Kervancı İnşaat olarak biz 2003 yılından beri Çorlu'dayız. Çorlu'da faaliyet göstermekteyiz. Çorlu'da birçok projeye imza attık. Tabii babamızın böyle bir şeyi vardı.
Bir hayali mi gerçekleştirdiniz annenizin babanızın?
Hayali vardı. Tabii babamızın eğitim, yani büyük bir merakı vardı. Böyle bir hayali vardı. Bunu biz gerçekleştirmiş olduk.
Aydın Bey, tabii inşaat yaklaşık 2018 yılında başladı. Araya pandemi girdi ama yine de 2023 yılında tamamlanmış oldu. O süreçle ilgili de biraz bilgi alabilir miyim?
Kardeşler olarak Çorlu'da Kervancı ailesi olarak böyle bir karar aldık. Daha doğrusu Çorlu'nun yani okul anlamında büyük sıkı vardı.
Büyük sıkıntısı var.
Evet, yani yeterli derslik yoktu. Bazı okulların yenilenmesi gerekiyordu. Tam bu sırada biz de böyle bir karar aldık. Tabii bizim bu kararı aldığımızdan sonra dediğim gibi pandemi ve ekonomik bir krizden dolayı biraz gecikmeli de olsa yapmış olduk, tamamlamış olduk.
Tamamladınız. Aydın Bey, tabii siz burada çok inşaat yapıyorsunuz ama okul inşaatı biraz daha farklı herhalde, değil mi?
Okul inşaatı tabii daha yani detaylı bir şey. Konut gibi değil. Okulumuzda 30 derslik var. Okulumuzda yemekhane, kafeterya, konferans salonu, 128 kişilik bir konferans salonu, aşağıda kapalı bir beden eğitimi salonu, öğretmenler odası, müdür odası, müdür yardımcısı odası, engelli.
Bir özel okul.
Evet, engelli asansörümüz mevcut. Engelli tuvaletlerimiz mevcut 3 tane. Bunun yanında 5'er tane erkek ve kız öğrenci tuvaleti mevcut.
Okul inşaatının diğer inşaatlardan farkı nedir?
Okul inşaatı bir kere sağlamlık anlamında, beton, demir anlamında en az %50 daha fazla malzeme kullanılan bir inşaat. Yani devlet bu konuda standartları çok yüksek tutmuş yani.
Devletin koyduğu standartlar ölçüsünde okul inşaatları tamamlanıyor o zaman.
Tabii orada kaba inşaatta devletin standartları var. İnce inşaata gelince biz o standartları biraz yukarı çektik. Yani kendi sektörümüz olduğu için özellikle işte seramiğinden tut cephesine, boyasına, kapısına kadar Hepsini TS'li olmasının dışında bir de birinci sınıf ve tanınmış ürünlerden kullandık yani. Sonuçta bu okul yani bize ait, bizim okulumuz. Yani bizim ismimizle anılacak.
Yıllarca sizin isminizle.
Tabii tabii. O yüzden kaliteyi normal devletin standartlarının da üzerinde tuttuk yani.
Tabii 2023-2024 eğitim öğretim yılına başlayan Necati Perihan Kervancı Ortaokulu'nda şöyle arkayı Dercan Bey gösterirse top sahaları, basket sahaları, futbol sahaları, çocukların oturmaları için kamelyalar, oyun alanları var. Çok da geniş bir bahçe var. Yeşil alanı çok fazla. Valla ben burada sunuculuk yapmaktan büyük gurur duydum. Tabii siz daha fazla herhalde gururlusunuz Aydın Bey. Bu tabloyu görünce etrafımız cıvıl cıvıl çocuk sesleri.
Evet, 11 Eylül'de okulumuz normal eğitim hayatına başladı. En kısa sürede de okulumuzun açılışını yapacağız. Bir aya kalmadan inşallah onu da yapacağız.
Evet Aydın Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Gurur kaynağı olan bu okul hakkında son cümlelerinizi alalım.
Şimdi okulumuzun imalat kısmı bitti ama biz bundan sonra okulumuzun başarılarını takip etmek istiyoruz. Sürekli okulumuzla alakalı eksikler ne varsa onları da takip edeceğiz. Ve yani başarılı öğrenciler çıkması için de elimizden geleni yapacağız buradan.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah buradan vatana, millete hayırlı evlatlar çıkar. Okula anne ve babanızın ismini verdiniz. Baba rahmetli, anne hayatta. Onlarla ilgili de biraz düşüncelerinizi alalım.
Biz de anne babamızın ismini burada yaşatacağımız için ayrıyeten çok mutluyuz. Babamız rahmetli, annemiz sağ. O da sağlığında böyle bir şey gördüğü için o da çok mutlu.
Evet, 2023-2024 eğitim öğretim yılına başlayan Necati Perihan Kervancı Ortaokulu'nu sizlere tanıttık. Bu okulun yapılmasında emeği geçen Kervancı ailesi adına Aydın Kervancı ile röportajımız oldu. Tekrar çok teşekkür ederiz Aydın Bey.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkürler.
Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.